Goa'dan ayrılıyorum. Harika bir 5 gün geçirdim burada. Şimdi burası otobüs durağıymış. Buradan tren istasyonuna gideceğim. Otobüsün gelmesini bekliyorum. Bir 5-10 dakikası falan var dediler. Bakalım, bekliyoruz otobüsü. Şurada bir tane geliyor. Hareketlendi buralar. Belki olabilir. Bakalım. Sir, this one? Okay. Evet, otobüs geldi arkadaşlar. Güzel abi. Vakit kaybetmeden binelim. Tren istasyonuna hareket edelim. Bu otobüs. Mapusa, Mapusa. Namaste bhaiya.
Namaste.
Bence şöyle gidelim abi. Yeah. Şimdi otobüsü değiştirdim. Başka bir otobüse bindim. Namaste bhaiya. Namaste. Tek aktarma yok. İki aktarma yapmak gerekiyordu. Şimdi otobüsteyiz, böyle gidiyoruz. Böyle abi. Şimdi indim otobüsten. En son çektiğimden çok daha fazla doldu. Bayağı tıklım tıklımdı. Böyle bir yerdeyim arkadaşlar. Şimdi tren istasyonuna gidiyorum. Ya mesaj aldım. Tren 1,5 saat gecikmeli gelecek. Bu Hindistan'da bu hep oluyor. Yani dördüncü kez trene biniyorum burada. Hep bir vukuat yaşandı yani. Yarım saat, bir saat, 1,5 saat hep bir şey yaşandı. Vallahi bakın bekleyeceğiz. Bir yemek memek yerim. Erken geldim zaten, yolumu tam bilmiyorum diye. Bayağı erken geldim. Bir 3 saat falan buralarda takılırım. Yemek falan bir şeyler yerim. Şimdi Mumbai'de hostelde kalırken tanıştığım bir adam vardı benim. Benim yatağın yanında yatıyordu böyle 3-4 gün. Beraber kaldık onunla aynı hostelde. O da işte Kerala'da oturuyor, Kochi'de. İlla gel buraya, illa gel buraya diyordu bana hep. Tamam bakarız abi falan filan dedim, ben Goa'ya geçtim.
Abi şimdi yine kontakta kaldık adamla Goa'da. Sohbet ettik, konuştuk falan. Mutlaka gel falan dedi. Baktım. Çok da güzel yerler var. Bana zaten göstermişti. Tamam dedim, geliyorum. Adam benim tren biletimi aldı. Şu an mesela bu bineceğim tren ticket'ını bana online gönderdi. Kendisi online hepsini yaptı. Ben ona sadece bilgilerimi attım. Hostelime kadar tuttu arkadaşlar adam. Yani müthiş bir insan. Ya bu hep Namaste baya. <coughs> Yani Hindistan'da ben kimi tanıdıysam çok misafirperver abi. Yokluk içinde bile olsalar her şeylerini paylaşmak istiyorlar bu insanlar sizinle. Yani trende gördüm, hostellerde kalıyorum, hep hostellerde gördüm. Adam her şeyini veriyor adam sana, paylaşıyor. Ya abimize de bir selam verelim. Namaste baya. Abi müthiş insanlar ya. Sen gülüyorsun, o da gülüyor. Sordum, neler sordum ya hostel. Herkese soruyorum ya bunlar niye böyleler? Siz nasıl böylesiniz kardeşim diyorum, hani misafirperverlik, gülümseme, stresten uzak, böyle neşeli bir hayata nasıl sahip olabiliyorsunuz diyorum. Açıkçası biz diyor kendi içimizde diyor problemlerimiz var diyor. Ama diyor siz diyor gelen tüm misafirleri Allah'ın gönderdiğine inanıyoruz diyor. Tanrı'nın gönderdiğine inanıyoruz diyor. Size biraz daha fazla diyor tolerans sağlıyoruz, gülüyoruz, yardımcı olmaya çalışıyoruz diyor. Tabii bizim de kendi aramızda problemlerimiz var. Her zaman böyle mutlu değiliz diyor ama genel olarak mutlular yani. Kıyası birçok ülkeye yaparsan genel olarak iyiler. Vallahi gayet güzel bir yer. Fiyatlar falan makul. Telefonumu, eşyalarım falan biraz burada priz var. Şarj edeceğim. Daha da çok saat var. 2 saat falan, ne ikisi 3 saat falan belki bekleyeceğiz. Gecikme falan varmış. O yüzden en makul, en güzel yer burası. Serin abi, güzel esiyor. Vallahi güzel bir şeyler deneyeceğim. Bir tane pilav aldım. Bir tane de şu chicken butter masala, namaste baya. Su geldi. Su burada ikram. Böyle bardağın, çatalın falan var. Suyu ikram ediyorlar. Bir tane chicken butter masala dedik. Birkaç tane çapati dedik. Sipariş verdik. Namaste baya. Dhanyavad. Böyle biraz bekleyelim. Yemeğimizi yiyelim.
Hi.
Hi.
Yemek de böyle servis ediliyor. İşte bu chicken dal falan var yani. Yani nasıl desem size. Bu böyle tavuklu bir çorba gibi bir şey. Ekmek falan bandıracağım şimdi buna. Tavuklu çorba gibi düşün. Yani bu da normal pilav. İçinde kimyon falan varmış. Böyle değişik. Böyle aldık tabağa, tabak falan verdiler önümüze. Ekmekleri de böyle abi. Çok güzel bu ekmek. 10 numara sıcacık. Vallahi doyurur. Güzel bir akşam yemeği. Hadi bana afiyet olsun. Muazzam yani. Yemeği falan yedik. Şimdi trenin gelmesini bekliyoruz abi. Daha da bayağı bir bekleyeceğiz. Bir saat falan var işte. Gecikme falan oldu. Eşyalarımı böyle buraya koydum. Bekliyorum tren gelsin. Burada bir arkadaşla tanıştım. Hi bro.
Hi.
<laughs> This is for my channel.
Okay.
Yeah, I just explain I am waiting for train with you. Yeah. Would you like to say something for my channel?
No, all the best for him to explore the India.
Yeah.
Love from Kerala.
Thank you bro. Thank you. Böyle burada bekliyoruz. Tanıştık arkadaşlar. O da aynı bölgeye gidiyormuş. Evet, sonunda tren geliyor. Saat 11'i 10 geçiyor. Epeyce uzun bekledik. Sağ salim gidelim inşallah. Işıklar göründü bakalım. Vallahi burası o kadar da küçük bir yer ki. Yani bineceğim yeri bile bilmiyorum vallahi. Hiçbir yerde de yazmıyor. Tabela falan da yok. Öyle insanlara falan sordum. Yazıları falan okumaya çalışacağım gelince. Bakacağız bakalım. Hep beraber görelim. Şöyle geçelim. Sorry. Evet abi geldik Esvan. Şimdi 18. 14 namaste bayağı. Ne burası? 18. Tamam abi. Bizim yerimiz burası. Günaydın, günaydın. Ne uyumuşum ya bayağı. Zaten yorgundum, bayağı bekledim. Direkt geçtim yatağa uyudum. Sabah oldu şimdi burada.
Kahve aldım bir tane. Bak burada kardeşim işiyor. Kapıyı da açık bırakmış. Treni gösterelim abi. Tren böyle bir tren. Namaste ya. Abi yatıyorum, kalkıyorum. Hiç vakit geçmiyor ya. Ya insan yok. Biraz makara muhabbet de yapamıyoruz. Şöyle bir çıkayım bari. Abi şu alana bak ya. Şöyle biraz buraya gezelim. Namaste.
അതുകൊണ്ട് ഇപ്പൊ ഇവർ ഇങ്ങോട്ട് വന്നതാണ്.
Bakalım burada neler. Namaste baya. Namaste. Namaste, namaste, namaste. Ne güzel böyle takılıyorlar. Müzik dinliyorlar. Namaste baya. Namaste. Hi, hi.
Hi sir.
Hi sir. Şimdi arkadaşlarla geldik tekrardan bir araya.
Hi.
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 Sağ olsunlar, takip ettiler beni. Instagram'dan, sosyal medyadan falan filan. Şimdi de yemek söyledik. Diyorlar ki trendeki yemekler güzel değil. Dışarıdan yemek söyleyelim abi dediler. Bir sonraki istasyona yemek söylediler. Böyle bir ortam. Üniversite öğrencileri bu kardeşlerim. Kochi'de, Kerala'da oturuyorlar. Vallahi böyle gidiyoruz. Yollar böyle, eşyalar falan burada. Ortam böyle.
Kardeşimiz tırmanıyor. Böyle.
Yo.
Give me two.
Just try it once. Oh,
Eat, eat bro, eat.
We used to eat this. It was new for you.
Tamam. Okay, open, open.
Take one as a souvenir.
No, no, okay, okay, no problem. No, dhanyavad bhaiya, dhanyavad.
Hello.
Take this.
It was too hard.
But sweet.
Oğlum bu çok, bunu da aç.
No.
Open, open bro.
No, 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 no.
Open, open. Bro, open, open, aç. Aç, aç, aç. Eat, eat, eat.
No, we will take it from here.
No, no, I open, open.
Sadak sadak.
Namaskar.
Baba Sundariye Muta Mundiriye, Baba Sundariye Muta Mundiriye,
Şimdi bu kardeşlerimiz yemek söylediler dışarıdan. Böyle porsiyon porsiyon geldi. Bana diyorlar ki abi elini yıkamayacak mısın? Oğlum dedim daha dedim yeni yıkadım, hani ne için yıkayacağım falan. Abi diyor sen bir kere daha yıka diyor. Elle yiyeceğiz ya diyor yemeği. <laughs> Dedim kaşık yok mu? Yok diyor, kaşık yok. Buradan sonrası artık elle devam. Pilav, bir de pilav yani elle yenir mi kardeşim? Bu cacık abi. Nasıl elle yiyeyim ben cacığı ya? Neyse. Bakalım ne çıkacak abi. Ben de beraber açıyorum şu an. Bak bu bir yaprak. Oo. Bro, very good. Yeah. Nice.
Want some curry?
Teach me how can I eat?
Just watch me, watch us.
Heh. Şimdi bu rice, bu leaves, yeah?
Yeah.
Okay.
Banana leaf.
Okay. Bu rice. Bu kardeşim burada bir şeyler açıyor.
It's called buttermilk.
Buttermilk.
Yeah.
Tamam.
Fish curry.
Fish.
Fish curry. Just gravy.
Fish curry.
Just gravy, not fish.
Fish curry. Bu mercimek, tamam.
And
I know it.
beans.
Tamam.
Beans.
Okay. Mercimek mi ne bu, ben de bilmiyorum ki.
And ഇതെന്താ ഇത്? Another fish curry. Another fish curry.
Tamam, good.
And dal. Dal.
Dal. Oh, dal is my favorite bro.
Yeah, sambar. Oh.
Really I like dal. Okay. I will start. Dostlar ben şimdi başlayayım. Evet. Trenden indik. Bir 15 dakikalık bir yürüme mesafem var hostele. Burada her şeyi Mumbai'de hostelde tanıştığım bir abim, bir arkadaşım ayarladı. Sağ olsun bana tren bileti aldı. 3 gün bana hostel tuttu. Mutlaka dedi, seni dedi ağırlamak istiyorum diyordu bana zaten Mumbai'de. Burada insanlar gerçekten çok misafirperver. Sağ olsun, var olsun. Şimdi tuttu hostele gidiyorum. Sonra biraz dinlenirim. O dedi ben gelirim dedi oraya. Sana dedi rehberlik yaparım, gezeriz dedi. Burada dedi çok güzel yerler var. Bayağı insanlar burayı bana önerdi. Ama burası böyle çok turistik bir yer değil arkadaşlar. Burası doğal güzellikleriyle meşhur bir yer. Ama böyle çok turistik bir yer değil burası. Bakalım nasıl geçecek burada günler. Hep beraber göreceğiz. Namaste, selam, selam. Abi ben iyice alıştım otobüse ya. Direkt adamlara otobüs soruyorum. Tuk tuk, taksi falan yok abi. Bak 10 rupi. Namaste baya. Namaste. 10 rupiye gidiyorum abi hostele. 15 dakika yürüme mesafesi vardı. Yok dedim abi ya. Yorgunum, çantalar mantalar, uzun yoldan geldik. 10 rupi zaten abi ya. Taksi maksi yok, metro şey. Ya metro kullanıyorum ya böyle otobüs. En iyisi abi. Namaste, namaste. Böyle abi bak ne güzel. Ufaktan bir müzik çalıyor. Şimdi geldim direkt hostelin karşısında böyle bir <clears throat> yer var. Hava çok sıcak, çok terledim. Bir buradan şey içelim. Karpuz suyu içelim soğuk. Arkadaşım bana dedi sen hostele geç dedi. Biraz işlerim var dedi. Toplantıdayım falan. Zaten direkt hostelde burası. Biraz dinlenirim, duş falan alırım. Öncesinde de bir karpuz suyumuzu içelim.
Bayağı sıcak, bayağı terledim. Yol çok uzun. Hindistan'da hep böyle abi. Trenler 20 saat, 24 saat, 30 saat, 18 saat. Hep böyle bir de gecikiyor. Oluyor sana zaten bir gün. Neyse bir enerjimizi alalım. Bayağı düştü enerjim. Buz gibi. Çok iyi geldi. Çok iyi ya. Burası mı ya? Bakalım görelim. Ha, dormitory diyorsa burasıdır abi. Hello.
Hi.
Namaste.
Namaste.
How are you?
Fine.
Okay, I have a reservation.
Turkey.
Yeah, I am from Turkey. My friend did it, yeah?
Okay. Ah, yeah.
Okay.
Rooms are with the please welcome. This. Yeah.
Other side, okay. Hello, hi. Nice to meet you too.
Come. Vlogging?
Yeah, vlogging for YouTube channel.
Ah, YouTube.
Yeah.
Acha. Malayali. Ah, no.
I can share with you also my channel.
Huh?
I can share my channel with you.
Ah, okay.
You can check it after you show me room, okay?
Yeah. Ah, okay.
Okay.
Dormitory.
Dormitory.
Ah, okay.
Okay. Location is very nice. This is the metro station, right?
Yeah. Aluva, Aluva.
Aluva metro station. Yeah.
Yeah.
Okay. The room is far away from here?
Yeah.
Near.
Yeah, near.
Okay. Okay, nice. You know my friend?
Yeah, friend.
My friend is Leslie, you know?
Listen.
Yeah.
Morning it's coming.
Today morning?
Ah, today morning.
Yeah. Very nice.
Yeah.
Hello.
1 minute.
Okay, sure. My passport, right?
Yeah.
Okay.
It's okay. Here reception lady.
Okay. Hello.
Hello.
Is vlogging there. His name Dia.
Dia.
Ah, Dia.
Nice to meet you. My name is Bilal.
Dia.
Kerala is good, yeah.
Yeah. Food. കഴിച്ചു.
I already eat at the train.
Ah, okay.
Yeah. I eat rice, dal.
Dal. Ah.
Yeah.
Indian? Indian food?
Indian food, yeah.
Yeah.
I eat with my hand.
Nice. <laughs>
<laughs> Very delicious. <laughs>
Please.
No, I can wait. No problem. I can wait. Sign. Here.
Oh, yes.
Tamam.
Sir, one minute.
Yeah, no problem. Vallahi geldim şimdi hostele. Duş falan aldım, dinlendim biraz. Üzerimi falan değiştirdim. Zaten yol yorgunum. Saat nereden baksan 4.30. Geldi şimdi arkadaşım. Bugün dedi sen dinlen dedi. Güzel de kendin dedi takıl buralarda. Yarın dedi sabahtan ben gelirim seni alırım. Beraber gezeriz. Kaldığım yer çok şeker, çok güzel bir yer. Böyle çok serin. Efil efil esiyor. Şurası da bizim malikane. Her şey çok güzel yolunda. Biraz takılayım, bir şeyler yiyeyim, gezeyim biraz yalnız başıma. Sonra da video falan editlerim. Yarın güzel bayağı gezeceğiz diyor. Hadi bakalım.